Evet beyler.
Sie die Ausfahrt.
Şu anda da Avusturya'dan Almanya'ya geliyor. Almanya'yı karıştırıyorum şu anda. Ne yapıyorum? Bu kez ip dolaştırıyorduk her zaman ya, sorma. Bu kez ipi kendi ayağımıza dolaştırdık bu kez. İpi kendi ayağımıza dolaştırdık. Buranın altını üstüne getiriyor şu anda. Efendime söyleyeyim. Önümüzde polis, arkamızda konvoy. Gidiyor bakalım şimdi. Yolu ortaladık, kapattık yolları. Şimdi nereye kadar gidecek bilmiyorum. Şu anda duralım bakalım nereye kadar gidecek. Ha, başka zaman olsa gavur malı kırmızı lambadan neden geçmek yasak olur.
Fahren Sie um den
Şimdi serbest. Önünden polis gidiyor. Tüm arabaları, yolları kapattık. Bizi gören çekiliyor kenara. Ha şöyle şerefsizler. Çocuk yola gelin bakayım şöyle. Kaçın kaçın, Mehmet abin geliyor, kaçın. Boşaltın yolları. Hadi ileri sizi. Ha şöyle. Bazen ipi ayağımıza dolaştırdı bu kız. Hiç sorma ha. O da yük geniş biliyor musun? Yükün genişliği 4 metre. 4 metre olduğu için araba yola sığmıyor. Önümüzde polis. İlerimde bir tane şey Begleiter diyorlar şey yani. Ne diyor ona Türkçesi? Bilemedim Türkçesini ya. Hani hastaların neyin yanında olur ya. İşte ondan. Ondan sonra ileride polis, yolu tabii kapattık bu arada. Polis efendi ileriden gidiyor gördüğünüz gibi. Şerefsiz. O ileriden gidiyor polis.
Bleiben Sie rechts. B36.
İleride polis. Arkada Begleiter. Buna ne diyorduk? Hastaların yanında olur bu. Alarm da vuruyor. Atom bombası mı attı, ne oldu?
Nach 400 Metern bleiben Sie rechts.
Ha, burada da burayı artık noktalayalım. Şimdi sıkıntı olabilir. Şimdi sıkıntı olabilir. Hadi görüşmek üzere. Bye. Vallahi geldik şimdi.